Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. İkinci sınıf üçüncü videomuzla birlikteyiz. Evet, bir kere bir, bir, iki tane bir, iki, üç kere bir, üç, dört kere bir, dört, beş çarpı bir, beş, altı kere bir, altı, yedi kere bir, yedi, sekiz kere bir, sekiz, dokuz kere bir, dokuz, on kere bir, on. bir çarpı bir eşittir bir. iki kere bir eşittir iki. üç çarpı bir eşittir üç. dört çarpı bir eşittir dört. beş çarpı bir eşittir beş. altı çarpı bir eşittir altı. yedi çarpı bir eşittir yedi. sekiz kere bir eşittir sekiz. dokuz tane bir eşittir dokuz. on kere bir eşittir on. üç çarpı bir eşittir üç. bir kere bir eşittir bir. dört çarpı bir eşittir dört. beş kere bir beş. altı kere bir altı. iki tane bir iki. yedi çarpı bir yedi. sekiz çarpı bir eşittir sekiz. dokuz çarpı bir eşittir dokuz. on kere bir eşittir on.
dört kere bir, dört. bir kere bir, bir. beş kere bir eşittir beş. iki çarpı bir eşittir iki. üç çarpı bir eşittir üç. altı çarpı bir eşittir altı. on kere bir eşittir on. sekiz kere bir eşittir sekiz. yedi tane bir eşittir yedi. dokuz tane bir eşittir dokuz. Evet, grup sayımıza bakalım. Araba sayılarımız var. Burada bizim grup sayımız görmüş olduğunuz gibi rengi değişiyor. dört. Araba sayımız ise bir tanesine bakıyoruz. bir eşittir dört kere bir dört. Evet, bakalım. Grup sayımız renk değişti. altı tane grup sayımız var. Ayıcık sayımız kaç? Bir tane her grupta. altı çarpı bir eşittir altı kere bir altı. Evet, bakalım grup sayımız görmüş olduğunuz gibi beş çarpı motosikletlerin bir tanesini alacağız. Gruptaki sayı bir. beş kere bir eşittir beş. Evet, yedi çarpı bir eşittir yedi. bir kere bir eşittir bir. dokuz kere bir eşittir dokuz. altı kere bir eşittir altı. sekiz kere bir sekiz. bir kere üç üç. bir kere iki iki. bir kere dört dört. bir kere bir bir. bir kere yedi yedi. Karşılaştırma yapalım. bir çarpı dört ve dört çarpı biri karşılaştıralım. Şekilde gösterelim. bir çarpı dördü gösterirken grup sayımız bir. Gruptaki balık sayımız dört ve toplam balık sayımız, evet, toplam balık sayımız dörttür. dört çarpı biri gösterirken grup sayımız dört. Gruptaki balık sayımız bir ve toplam balık sayımız da dörttür. Çarpma işlemi ile ilgili üçüncü videomuz bu kadar. Dördüncü videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
iki tane bir, iki, üç kere bir, üç, dört kere bir, dört, beş çarpı bir, beş, altı kere bir, altı, yedi kere bir, yedi, sekiz kere bir, sekiz, dokuz kere bir, dokuz, on kere bir, on. bir çarpı bir eşittir bir. iki kere bir eşittir iki. üç çarpı bir eşittir üç. dört çarpı bir eşittir dört. beş çarpı bir eşittir beş. altı çarpı bir eşittir altı. yedi çarpı bir eşittir yedi. sekiz kere bir eşittir sekiz. dokuz tane bir eşittir dokuz. on kere bir eşittir on. üç çarpı bir eşittir üç. bir kere bir eşittir bir. dört çarpı bir eşittir dört. beş kere bir beş. altı kere bir altı. iki tane bir iki. yedi çarpı bir yedi. sekiz çarpı bir eşittir sekiz. dokuz çarpı bir eşittir dokuz. on kere bir eşittir on.
dört kere bir, dört. bir kere bir, bir. beş kere bir eşittir beş. iki çarpı bir eşittir iki. üç çarpı bir eşittir üç. altı çarpı bir eşittir altı. on kere bir eşittir on. sekiz kere bir eşittir sekiz. yedi tane bir eşittir yedi. dokuz tane bir eşittir dokuz.